Merhaba arkadaşlar. New Age çevrelerinin yaygın bir iddiası var. O da insanların belli bir eğitimden sonra astral seyahat yapabileceği. Peki gerçekten astral seyahat mümkün mü? Bunu yapabileceğimize dair herhangi bir veri var mı? Bu videoda kısaca bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Ancak bu soruyu ele almadan önce tabii astral seyahat nedir onu tanımlamak lazım. Astral seyahat aslında çok yeni bir kavram. Yani kadim bir iddia ya da eski bir bilgi değil. 19. yüzyılda New Age düşüncesinin öncülerinden sayabileceğimiz Teozofi Cemiyeti'nin kurucusu Madame Blavatsky'nin ortaya attığı bir iddia. Madame Blavatsky'ye göre biz aslında 7 bedenden oluşuyoruz. Bu bedenlerden biri astral beden ve bu astral beden astral düzlem dediğimiz bir düzleme bizim vücudumuzun geri kalanına gümüş bir iple bağlı olarak çıkıp gezebilen bir beden olarak tanımlanıyor. Ancak Madame Blavatsky'den sonra bu tasvir isim değiştiriyor ve günümüzdeki anlamda kullanılıyor astral seyahat. Günümüzdeki anlam ne? Günümüzdeki anlamda ruhun ya da bilincin bedeni terk ederek uzay zamanda gezinmesine, uzay zamanda hareket etmesine verilen isim. Çoğu New Age'çi astral seyahati ruhun bedeni terk edip serbest bir şekilde dolaşması olarak tanımlayacaktır. Bazıları bunun hatta geçmiş ve geleceğe bile bedenimizi terk edip ruhumuzda hareket edebileceğimizi iddia ediyorlar. Bu tabii çok daha radikal bir iddia. Bunu hiç ele almayacağım. Bunun meditasyon aracılığıyla öğretilebileceği iddia ediliyor. Ve en önemlisi astral seyahat yaşadığını, deneyimlediğini iddia eden de çok insan var. Peki bu konuda ne söyleyebiliriz? Şimdi birincisi hemen şunu söylemekte fayda var. Ruhun ya da bilincin gerçek manada vücudu terk edip çevrede özgürce dolaşabileceğini gösteren hiçbir ciddi çalışma yok. Ve üstelik işin gerçeği bu çok kolay test edilebilecek bir iddia. Eğer mümkünse tek yapmanız gereken yan odaya birkaç tane cisim koyun ve meditasyona geçin. Ruhunuzla yan odaya geçin ve oradaki cisimleri söyleyin. Bunu yapabilirseniz, bunu kontrollü koşullar altında gösterebilirseniz kolaylıkla Nobel ödülü alabilirsiniz. Neden mi? Çünkü böylesi bir çalışma çığır açacaktır. Düşünün ki fiziki bedenimizi bir yere götürmeye ihtiyaç duymadan orayı gidip görebiliyoruz, gezebiliyoruz, deneyimleyebiliyoruz. Bu müthiş bir şey. Bilimsel açıdan müthiş bir şey. Denizin derinliklerine inip görmediğimiz yerleri görebiliriz. Diğer gezegenlere gidebiliriz.
En önemlisi de insan hayatını kurtarabiliriz. Diyelim ki enkaz altında kalmış insanlar var, deprem oldu. Biz oraya bilincimizi ya da ruhumuzu sokarak enkaz altında kalan insanların yerlerini tespit edebiliriz. Yani çok müthiş uygulamaları olan bir şey bu eğer başarabilirsek. Tabii istihbarat örgütleri bunu çeşitli diğer devletlerin çeşitli gizli sığınaklarına veya bölgelerine girmekte kullanabilir. Yani kısacası uygulama alanı çok geniş bir şey. Ama ne yazık ki bunu yapabileceğimizi gösteren en ufak bir deney mevcut değil. Indo Swan gibi çok sayıda insan bunu yaptıklarını iddia etmişler. Mesela Swan Jüpiter'e gittiğini iddia ediyor astral seyahatte ve kendisine ne gördüğünü sorduklarında tabii dağlar, kayalar gördüğünü söylüyor. Çünkü bir gezegene gittiğiniz zaman beklentiniz bunları görmek. Ama ne yazık ki Jüpiter bir gaz devi ve onda dağlar ve kayalar yok. Yani bugüne kadar kim astral seyahati bilimsel teste tabi tutsa başarısız olmuş. Kısaca bu sadece bir iddia ve ne zaman teste tabi tutsak çöken bir iddia. Dolayısıyla astral seyahate inanmamız için hiçbir gerekçe yok. Peki astral seyahat yaşadığını iddia eden insanlar hakkında ne söyleyebiliriz? Özellikle meditasyon sırasında lucid rüya dediğimiz, yani kendimiz irademizle rüyamızı kontrol edebileceğimiz hallere girmemiz mümkün. Dolayısıyla evet, bu insanlar gerçekten bedeni terk ettikleri deneyimini yaşıyorlar. Böyle bir deneyimi yaşamayı öğrenmek de mümkün. Siz lucid rüyalar, yani kontrol edebileceğiniz rüyalarınızı kontrol etmeyi öğrenmeniz mümkün. Ve nitekim bedeninizi de ruhunuzda terk ettiğiniz bir takım rüyalar kurgulamanız mümkün. Ve bunlar makul rüyalar olacaktır. Özellikle evinizde dolaşırsanız, bildiğiniz yerlerde dolaşırsanız zaten sizin anılarınızdan oluşacağı için bu rüya, siz gerçekten bedeninizi terk edip dolaştığınızı düşüneceksiniz. Ama bu deneyimin kendisi aslında ima ettiği şeyi söylemiyor. Bu aslında sadece bir rüya. O yüzdendir ki ciddi manada astral seyahat yaptığını inanan insanlar çok samimiler ama bu samimiyetini bilimsel teste tabi tuttukları zaman başarısız oluyorlar. Çünkü gördükleri şey gerçek bir seyahat değil, aslında bir rüya. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.